Türkiye'nin Avrupa ülkeleriyle yüksek standartlı demiryolu bağlantısını sağlayacak Halkalı Kapıkule Demiryolu Projesi kapsamında inşası süren Çerkezköy Kapıkule hattındaki çalışmaların %47'si tamamlandı. Kırklareli Valisi Osman Bilgin, 53 alt geçit, 59 üst geçit, 16 demiryolu köprüsü, 2 tünel, 194 menfez ve 3 viyadüğün yapılacağı proje kapsamındaki çalışmaların tüm hızıyla devam ettiğini söyledi. Çalışmalarda yarıya yaklaşıldığını anlatan Bilgin, 530 milyon avroluk projenin 275 milyon avroluk bölümünün Avrupa Birliği hibe fonlarından sağlandığını anımsattı. Rayların döşeneceği yola yönelik çalışmalarda ilerlemenin %98'e ulaşıldığını bildiren Bilgin, Halkalı Kapıkule Demiryolu Projesi kapsamında inşası süren Çerkezköy Kapıkule hattındaki çalışmaların %47'si tamamlandı. Şu anda ilimiz sınırları içerisinde 18 kilometrelik ray döşendi. Projenin 31 Aralık 2023'te tamamlanmasını hedefliyoruz şeklinde konuştu. Edirne Kırklareli ve Tekirdağ hızlı tren ağına bağlayacak projeyle Halkalı Kapıkule arasında yük trenleri için seyahat süreleri 8 saatten 3,5 saate, yolcu trenleri içinse 3,5 saatten 1 saat 35 dakikaya inecek. Mevcut hat kapasitesi de 4 kat artacak. Projenin tamamlanmasıyla Halkalı Kapıkule hattında taşınan yükün yıllık 1,53 milyon tondan 9,6 milyon tona ulaşması, yolcu sayısının da yıllık ortalama 600 binden 3,4 milyona çıkması hedefleniyor. Sözleşmesi 530 milyon avroya imzalanan projenin 275 milyon avrosu Avrupa Birliği hibe fonlarından sağlanacak.